Dünya haritasına baktığımızda hep aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ve Rusya olduğundan daha büyük, Afrika ise küçücük. Oysa gerçek bambaşka. Kıtanın yüzölçümü tam tamına otuz milyon kilometre kare. Yani Birleşik Devletler, Çin, Hindistan, Japonya, Meksika, İngiltere ve Avrupa'nın büyük kısmını içine alabilecek boyutta. Peki neden küçükmüş gibi algılıyoruz? Çünkü on altıncı yüzyılda denizcilerin kolay yol bulması için geliştirilen Mercator haritası kıtaların boyutlarını çarptırıyor. Dünyayı silindire yayarken kutuplara yakın bölgeleri şişiriyor, ekvatora yakın olanları ise küçültüyor. Bu yüzden Afrika'dan on dört kat daha küçük olan Grönland haritada neredeyse ondan büyük görünüyor. Eşit dünya projeksiyonuna geçtiğimizde ise Afrika Mercator'a kıyasla çok daha geniş ve uzun çıkıyor. Afrika Birliği de bu çarptırmalara dur dedi. Hedef Mercator'u rafa kaldırıp Afrika'yı gerçek boyutlarıyla gösterecek daha doğru projeksiyonlar kullanmak. Birliğe göre bu bir itibar ve onur meselesi.